Arkadaşlar bugün sizlerle beraber craftsman oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne diyeceğim, koyun bulacağız falan diyeceğiz de bir yatalım, sabah olsun. E şimdi çiftliğimize bir inek koyun falan bulacağız abi. Lan bak yatsana oğlum. İnekimiz yok şu an arkadaşlar. Koyun bir tane var ve bana iki tane lazım. Bir yapabilirsem güzel olacak. Üç üç tane de çocuk ee, yapacağız artık o sineklerle. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi abi gidelim. Geldim. Sabah olmuş öyle gibi. Oğlum çıksana. Bizi hemen bir tane şey uyandırdı. Neydi bunun ismi lan? Buna ışınlanıyordu abi. Gözüne, gözüne falan bakınca gidiyor. Bunun ismi neydi ya? Unuttum, unuttum ya. Bakın size göstereyim, şöyle bir tane koyun var. Şunu alayım. Buna bir de öbür tarafta. Hızlıca gidebilirsek şu tarafa doğru. Ne oldu? Abi video çektiğimde oyun çok donuyor ya. Bak burada. Merhabalar. Şimdi şöyle bir şey var. Bu koyunun sizin yanınıza doğru çekiyor. Yani orada meğliyor mama. Şimdi ben bir tane koyun bulsam Allah belanı versin. İnek buldum neyse, gel. Gel babuş. Gel babacığım. Kuşt. Yani ineğe de hoş demesin. Gel bakalım. Gider misin buradan? Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler ve bay bay. Bay bay. Tamam, bir tane inek bulduk abi ilkten. Güzel oldu. Gel bakalım inekçim. Seni şöyle şöyle. Lan yanlışlıkla vurdum. Dur gel gel gel. Koşma koşma gel lan. Gel geri zekalı gel. Deli oldu ya. Gel. Hmm. Allah'ım. Ben ne neler çekiyorum bu ineklerle ya. Ne oluyor lan sence? Yaptı bir şey yok. Şimdi bir tane koyun bulacağız. Buldum. Şunu da şey yapalım. Tamam. Aha inek. Vallahi inek. Dur oyun dondu lan, ineği kaybetme dur lan. Heh, bak gel inekçiğim. İnek öyle buradaydı değil mi? Gel lan. Gel lan gel oğlum inek. Lan şu benim. Gel lan. Senin korkasını iyi bulsun lan piç. O ne lan? Uçtu gitti oğlum o. Neredesin kanka, sen gelsin. Gel babuş gel. Gel canım. Gel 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 oğlum gel. Gel istersen ya. Selam. Bak sana arkadaş getirdim. Çıkma lan çıkma. Gel lan içeri. Oğlum şu beni çok sinir etti. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel. Hadi bay bay, hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Hmm, burada bir tek M diyor. Geldim babuş. Gelin. Okey.
Okey. Şimdi bir tane onunla çocuk yap. Aha, bir tane minnak çocuk oldu. Yani ne diyorsun lan, çok tatlı lan bu. Tamam, üç koyunumuz oldu. üç tane ineğimiz oldu arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Aha. Bu koyun da inek lan, gel. Dur şu koyunu öldürmem lazım benim ineği. Şu ineği niye öldürmem lazım? Çünkü peşimden yemem lazım. Bir tek yapabileceğim şey öldürmek ya. Kusura bakma inekçim. Aslında öldürmeden de yapabilirim. Öldürmem ya. Gel abiciğim. Öldürmeden de yaparım. Ha, ölmem lazım senin ama git şuradan. Gel. Gel canım. Dur kaç kaç kaç. Kov bizi görmesin kaç. Aha vallahi görmedi, gel. Tip tip bakıyor yalnız ya. Çok tatlı, gel lan. Aha bir tane de koyun bulduk işte. Çok güzel oldu abi, gel. Gel gel gel. Ya, oyun kasma oyun. Ne? Kapımı da şuraya bekle. Açmayın bir anda. Şimdi babuşlar gelin. Hadi bakalım siz de bir tane çocuk yapın. Evet. Ondan lan bir yapma, kafası yere düştü onun. <laughs> Lan bu ne? Mübarek ne olmuş bu mübareğe? Biraz saçma doldu da neyse. Yes. Üç tane şeyim. Dur şurada bir yerde vurduğum inek vardı. Ondan geri özür dilerim. Gel lan. Özür dilerim kardeş. Gel. Hoş. Ya <laughs> yine hoş diyorum ya. Gelin lan. Gelin oğlum. Dört tane ineğimiz oldu arkadaşlar. Dört tane ineğim oldu. Dört tane. Dört, dört, dört. Var bayağı. Şimdi abi benim ismim Hüseyin Öz. İlk videom bu benim. Yani oyunda ilk videom. Ya bu niye burada? Ayıp söylemesi. Lütfen bu niye burada? Yani burada senin olmak için ne gerek var? Şimdi arkadaşlar size bir şey yapacağım. Bu tarafa benim ismim Hüseyin Öz arkadaşlar. Buraya H Ö yazacağım. Buraya. Gördüğünüz yere arkadaşlar H Ö yazacağım. Ee, şimdi şuradan turuncu olsun değil mi? Turuncu severim ben çünkü. Gel bakalım. Buraya H Ö yazacağız abi. Hüseyin Ön'ün, Hüseyin Öz'ün H'si ve Ö'sü. Bak ne güzel olur değil mi? Bundan sonra da videoyu kapatırız arkadaşlar artık. Lan bu ne oğlum? Vuşt. Ne oluyor lan orada ineklere? Mı mı ediyorlar ha. Lan! Abi. Ana. Düşüyor lan bu kum muymuş oğlum? Bu kum sanmıyorum abi. Bunu ee, ne olsun, ne renk olsun abi, şu olsun işte ya. Dur kaçtı gitti bak. Ya bir işi beceremedim. Gel. Heh. Bu çok dayanıksızsa baksana kum bu kum. Kum nedir abi? Şunu da şöyle yapalım da şimdilik düzeltiriz abi.
Oğlum sikeceğim ha. Şimdi heh, H nokta Ö yapacaktık. Bak bu uzun olsun biraz. H. Arkadaşlar bu H. Bak gördüğünüz gibi H. Ya abicim niye burası büyük oluyor? Lan! Lan sıçacağım ama. Lan dur lan. Lan dur. Ondan. Tamam mı? Hah. Tamam. H'mizi yaptık abi. Şimdi Ö yapacağız. Ö nasıl yapacağız? Yani, oğlum şu inekler nasıl bağırıyor? Korkutuyor beni lan. M, Ü, I. Yani normal M diye bağırması dedim değil. Bu inek M diye bağırıyor. Aslında inek M diye bağırması lazım ya. Oğlum ben nasıl salak konuşuyorum ya. Tamam, önümüz de oldu. Sen ne oluyor lan? Tamam. Şurada bir tane de nokta varmış gibi yapalım mı? Bir tane de burada nokta varmış gibi. Adam. Gördüğünüz gibi. Aha, aklıma bir şey geldi. Şu altta da T R yazalım mı abi? <laughs> Olur ha. Türkiye'nin şeyi. Aslında T R nasıl yazacağız öyle merak ettim. T R yazabilir miyim abi? Şey yazarım. Küçük R yazabilirim. Büyük R'yi tam da yapamam dibime geliyor. Burada bir T. Burada küçük R yapacağım. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Çok güzel oldu ha. H, Ö, T, R. Adam olduk ha biz. Çok güzel oldu abi. İneklerimizi bulduğumuza göre arkadaşlar burada nokta koyabiliriz videomuza. Çok güzel, gördüğünüz gibi çiftlik kurduk kendimize. üç tane koyunumuz var abi. Ee, kaç tane? dört tane de ineğimiz. Dur. Şu koyundan bir şey yapalım mı abi? E, koyundan bir şey yapalım. Gelin dostlarım. Dur bak. Çocuk olsun şurada. Çocuk oldu bir tane. Lan çocuk nerede? Ha, burada. Minnacık ya. Gel lan gel, nereye gidiyorsun gel. Dur. Sen başka var mı? Yok, neyse sen de başka zaman yaparsın. Evet arkadaşlar şu anda e, dört tane koyunumuz ve dört tane de ineğimiz oldu. Çok güzel oldu abi. Çatıya da Türkiye.